Ee, Başpınar Köyü'nde de bir e, kahvede vatandaşlarla bir çekim yapalım dediler. İlk olarak buraya geldik. Size söylemiştim hani size haber versin diye o haber verdi. Bugün biraz e, şimdi biz üniversiteden geliyoruz, veteriner fakültesinden.
Ben de çıkarayım mı montumu ya? Gömlek kısmı yapsam olur mu ki?
Fark etmez, olur.
Görüntü olarak.
Öyle mi? Merhaba. Hoş geldiniz. Afşin Öker ben.
Tamam.
Suyu da güzel gidiyor ya.
Tabii bu taş kapı suyu. Anasını tavşanla çeşme var ya orada. Ee, işte aynı kaynaktan.
Buradan çıkarıp soruyor mu?
Biz araştırma merkezi olarak biliyoruz ki artık hızlı bir şekilde yaşlanan bir ülkeyiz ve yeni dijital dünyada ve bu süreçte, hani böyle bir süreçte en büyük problemlerden bir tanesi de yalnızlık. Zaten gördük ki iki bin yirmi dört yılında da bir milyon kişinin oyları ile Türk Dil Kurumu kalabalık yalnızlık kelimesini de yılın kelimesi olarak seçti. Bu bir tesadüf değil. Geniş aile yapısından çekirdek aile yapısına geçmemiz ve dijital yaşam ne yazık ki tüm yaş gruplarını etkiledi. Ama burada en büyük handikapları altmış yaş ve üzeri bireyler yaşıyor. Ayrıca yap-, yapılan araştırmalar gösteriyor ki yalnızlık psikolojik bir takım handikaplarla birlikte depresyonun da en büyük nedenlerinden bir tanesi. Yalnız olmak ve sosyal ilişkilerden, sosyal desteklerden mahrum olmak demans, Alzheimer gibi nörolojik problemlerin de daha hızlı ilerlemesine neden olabilmekte. Bu nedenle sağlıklı ve başarılı yaşlanmanın sosyal yordayıcıları neler acaba diye bunları ortaya koymak için bir Çalışma planladık ve tasarladık. Yaşlılık Çalışmaları Merkezimiz himayesinde Cerrahpaşa Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü ortaklığıyla yürüttüğümüz başarılı yaşlanmada anlamlı etkinliklere katılımın rolüyle ilgili araştırmamızı Profesör Doktor Taner Artan hocamla birlikte yürüttük. Bu araştırma kapsamında bir yıl boyunca altmış yaş ve üzeri bin yedi yüz elli beş bireyle görüşmeler gerçekleştirdik ve bir takım değerlendirmeler yaptık. Sonuç olarak gördük ki sosyal destekle birlikte anlamlı etkinliklere katılım ve hep birlikte bir şeyler yap- yapabilmek, bir şeyler başarabilmek ve bunları düzenli yapabilmek bize en çok keyif veren şey. Ve bu başarılı yaşlanmayı da yorduyor. Nedir bu anlamlı etkinlikler? İşte söylediğimiz gibi bize keyif veren şeyler. Hep birlikte kutu oyunları oynamaktan tutun da özel günlerde hep birlikte topla-, toplanıp yediğimiz aile yemekleri, kalabalık aile yemeklerinden kalabalık Ramazan sofralarına, ilgi duyduğumuz bir konuda el becerilerinden dansa kadar geniş bir yelpazede kurslardan, evde çocuklarla, torunlarla oynanan tombala ya da geleneksel oyunlara kadar anlamlı etkinliklerde bulunmak, hep birlikte zaman geçirmek, kaliteli zaman geçirmek, kısacası iyi hissettiğimiz her an sağlıklı ve başarılı yaşlanmanın en büyük yordayıcılarından bir tanesi. Ee, ve birlikte zaman geçirmek, aktiviteler yapmak Alzheimer, demans gibi nörolojik handikapların da önüne geçiyor. E, araştırmamız e, bu bağlamda çok önemli. E, sadece e, Türkiye'de değil, e, araştırma sonuçlarımız yine e, Current Psychology diye çok e, ünlü bir e, dergide de aynı zamanda e, yayınlandı ve e, Avrupa'da da e, geniş yankı buldu. E, bu nedenle biz e, hani hem yaptığımız çalışmanın e, sonuçlarını böyle hani güzel bir arenada e, aldığımız için, e, bur-, buralardan dönüt aldığımız için hem de gerçekten hani başarılı yaşlanmayla ya da yaşlılıkla ilgili birçok araştırma yapılıyor ama e, bu çalışma bize şunu da gösteriyor ki birlikte olmak, hep beraber olmak, e, birlikte bir şeyler yapabilmek ve mutlu hissetmek aslında yaşlanmanın en büyük e, engelleyicilerinden ve sağlıklı yaşlanmanın, başarılı yaşlanmanın en büyük yordayıcılarından bir tanesi.